Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ıspanaklı gözleme tarifimle geldim. Gözlemenin yapılış aşamasını detaylı bir şekilde göstereceğim. Ayrıca malzemeler ve yapılışını açıklamalar kısmında görebilirsiniz. Şimdi öncelikle yedi su bardağı unu derin bir kaba alıyoruz. Bir paket kuru hamur mayasının içerisine bir tatlı kaşığı şeker ekleyip bardağın yarısına kadar ılık su ilave ediyoruz. Maya ve şekeri su ile karıştırdıktan sonra unumuzun üzerine döküyoruz. Son olarak iki su bardağı ılık su ve üç çay kaşığı tuz ekleyip hamurumuzu yoğurma işlemine başlıyoruz. Hamuru toparlamak için avucumuzun içerisine bir miktar su alıp yoğurma işlemine devam ediyoruz. Yoğurduğumuz hamurumuzu un serptiğimiz tezgahımıza alıp toparlıyoruz. Hamuru beze yapıp yuvarlıyoruz ve üzerini streçleyip on beş dakika dinlenmeye bırakıyoruz.
Hamurumuzu eşit parçalara ayırdık. on altı adet beze çıktı. Şimdi yuvarlayarak hazırlıyoruz. Hamurumuz dinlenirken iç harcını hazırlıyoruz. Kıymayı öncelikle kavurmuştum. Eğer yani kıyma koymaya da bilirsiniz. Soğan ve sadece ıspanakla da yapabilirsiniz. Bu da iç harcı tamamen isteğe bağlı. Kıymanın içerisine soğan attım. Üzerine pul biber ekliyorum. Şöyle güzel hafif birazcık kavuruyorum ve altını kapatıyorum. İç harcına bir kilo ıspanak kullandım. İnce ince kıymış olduğum ıspanağın içerisine soğan ve kıymayı ekliyorum. Karışıma son olarak iki çorba kaşığı sıvı yağ ekliyorum. Daha sonra ilk bezeden başlayarak açıyoruz. Yarısına iç harcımızdan koyup kapatıyoruz.
Hamurumuz gayet
Gayet güzel oldu. Şimdi açma işlemini yapıyoruz. Daha sonra iç harcını yerleştireceğiz ve pişirme aşamasına geçeceğiz. Yumuşak bir hamur oldu. on beş dakika dinlendi. Mutlaka hamuru dinlendirin. Bakın incecik bir hamurumuz oldu. Şimdi iç malzemesini ekleyip pişirme aşamasına geçeceğiz. Malzemeyi elimizle böyle üzerine eşit miktarda dağıtalım. Çok fazla kenarlarda malzeme olmasın. Çünkü diğer tarafını üzerine kapattığımız zaman iki tarafında birbirine yapışması gerekiyor. Pişerken kenarlarının açılmaması için sıkıca bastıralım.
Hazırlamış olduğumuz gözlemeyi kısık ateşte önlü arkalı pişiriyoruz. Benim tavam ince bir tava olduğu için kısık ateş kullandım. Eğer kalın bir teflon tava kullanacaksanız orta ateşte de pişirebilirsiniz. Pişirdiğimiz gözlemeleri tereyağıyla yağlayıp afiyetle yiyebilirsiniz. İlk gözlememiz pişti. Şimdi tereyağını üzerine sürüyorum. Diğer gözlemem piştiği zaman onu da üstüne koyup sadece üst tarafını yağlama işlemini yapıyorum. on altı adet gözlememiz çıktı. Çok güzel bir tarif. Sırayla hepsini açtık. İç harcını koyduk ve pişirdik. Evet, gözlemelerimiz pişti. Kat kat yumuşacık ıspanaklı gözlemelerimiz hazır. Umarım sizler de deneme fırsatı bulursunuz. Biz bu videoyu halamla birlikte çektik. Kendisinin ellerine sağlık. Videomuzu izlediğiniz için sizlere teşekkür ederiz. Bir sonraki lezzette görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.